Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Impression Passat B sekiz buçuk arkadaşlar. Müşterimiz Sakarya'dan bizi tercih etti. Sakarya'dan çıktı. Bizim için özel geldi arkadaşlar. Aracımıza yapacağımız uygulamaların hepsini sizlere sayıyorum. İlk öncelikle Impression paketin tüm krom aksesuarlarını uygulayacağız. Ondan sonra arkadaşlar katlanır ayna, amblem kamera, otomatik bagaj e, ve e, sürüş anında video izleme gibi aracın farklı gizli özelliklerini açacağız ve müşterimizi üç saat içinde tekrar Sakarya'ya uğurlu-, Sakarya'ya uğurlayacağız arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracın ilk hali sizlere göstermek istedim. Gördüğünüz gibi katlanır ayna yok aracımızda. Krom aksesuarları yok. Otomatik bagajımız yok. Otomatik bagajımız yok arkadaşlar. Ee, ve sürüş anında video izlenmiyor. Bunların hepsini toparlayıp müşterimizi yolcu edeceğiz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler. Aracımızın ilk görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Şu anda aracımıza yaptığımız uygulamaları size sayıyorum. İlk öncelikle katlanır ayna, amblem kamera, otomatik bagaj, far ve yağmur sensörü ve aracın tüm krom aksesuarlarını uyguladık. Bunun yanında gizli olan tüm özelliklerini aktif hale getirdik. Artı sürüş anında video izleme özelliğini de açtık arkadaşlar. İlk öncelikle far yağmur sensörünü gösteriyorum. Gördüğünüz gibi far anahtarımızı değiştirdik. Sensörümüz şunun içinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Tamam yeter.
Bu birebir orijinal far yağmur sensörümüz. Arkadaşlar biliyorsunuz Impression paketlerde e, katlanır aynaları kapı modülleri desteklemiyor. E, kapı modüllerimizi birebir orijinalleriyle de, e, değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu da bu araçtan çıkan kapı modülleri. Şu anda otomatik bagajımızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi otomatik bagajımız. Geldik arkadaşlar. Anahtarımıza dokunduk. Bagajımız açıldı. Burada anahtar yerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan basıyoruz. Aynı şekilde kapanıyor. Vakumlu. Bunun yanında aynı şekilde anahtardan basıyoruz. Bagajımız açıldı.
Aynı şekilde anahtardan basıyoruz arkadaşlar. Bagajımız kapanıyor. Arabamız çalışır vaziyetteyken de A V M'lere gittiğimizde buradan bastığımızda direkt bagajımız açılıyor arkadaşlar. Aynı şekilde basıyoruz. Kapatıyoruz. Onun yanında e, otomatik bagajımızın yanında arkadaşlar amblem kamera uyguladık aracımıza. Buradan kameramız çıkıyor ve ön arka park sensörlerimiz aktif. Ve bunun yanında gördüğünüz gibi aracımızın e, sürüş anında video keyfini açtık arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz Passat B sekizlerde sürüş anında video izleyemiyorsunuz ama biz e, aracımızın diğer gizli özelliklerini açarken bu özelliği de aktif hale getirdik. Bunun yanında e, gördüğünüz gibi aynalarımız manueldi. Katlanır ayna uyguladık arkadaşlar. Ve aracımızın tüm krom aksesuarlarını uyguladık. Orada cam çerçevelerini hepsini almamış. Arkadaşlar bu yaptığımız uygulamaların içinde, yani bu uygulamaları araca uygularken hiçbir şekilde araca zarar verilmiyor. Ürünlerimiz soket sokete, e, tüm müşterilerimizi bekliyoruz ve müşterimiz bizi ta Sakarya'dan tercih ettiği için ona ayrıca teşekkür ediyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler. Arkadaşlar Passat e, Impression aracımız Passat B sekiz buçuk Sakarya'dan geldi. Şu anda müşterilerimizi uğurluyoruz. Geçin sen.
Sakarya'dan bizim için geldi buraya. Komple e, tüm araç aksesuarlarını uyguladık ve tekrar Sakarya'ya yolluyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.